Görmedim, bilmedim, duymuyorum oynuyoruz. Gazamız mübarek olsun.
Hiç bilmiyorum. Bak.
Bu kaç?
3.
Bebekten ben değilsin. Bir numarayım ve öyle kalacağım. İyi olana da kimse iyi demez. Siz nasıl anlaşıyorsunuz ya?
Ben anlamıyorum.
Birbirinize bakıp duruyorsunuz. Bir gram daha.
Tamam mı? Şimdi nereye gitti anne? Şuna bir dur de. Ne bir tane?
Yumurtla.
Üstüme de silmek zorundayım. Eldiveni ver. <laughs> Ne vuruyorsun lan? Anne sana bir şey söyledi.
Annem. Annem bana bir şey söyledi.
Ha evet.
Ne diyorsun? Hiçbir şey <laughs> demedim diyor. <laughs>
Bana eldiven nerede?
Eldiven takmak ister misin?
Zaten eldiven istiyorum, ver. Al. Bozdu niye?
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalımızın ilk defa konuğu ikinci kez mi?
İkinci konu.
Hayır.
İkinci kez birinci konu.
Birinci konuğu ikinci kez konuk oluyor.
Evet.
Biz de bir konuğu bulunca yalnız sonuna kadar kullanıyor.
Hemen. Hiç konuk yokluğu var ya.
<laughs> Bugün annem bizim konuğumuz. Görmedim, bilmedim, duymuyorum oynuyoruz. Tarifi
Bugün bu videonun şeyi benim.
neyi?
Kurbanı benim.
Aşk olsun, hiçbir kurbanlığı yok.
<laughs> Allah.
Sen sadece sana söyleneni yap yeterli.
Tek bir şey istesem döküp saçtıklarımı temizlemekle mesul değilim.
Heh.
<laughs> Okey mi?
Anlaştık.
Hadi.
Bugün görmedim, bilmedim, duymadım. <laughs> Onu oynuyoruz.
Duymuyoruz, bilmiyoruz, görmüyoruz.
Tarifimiz var. Yalnız evet, görmeyelim.
<laughs>
Tarif sadece annem biliyor, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Biz sadece şurada bir çikolata gördüm ben ama onunla her şey olabilir. Annem bana anlatacak. Ben Bedirhan'a yaptırmaya çalışacağım.
Nasıl olacak hiç bilmiyorum.
Gazamız mübarek olsun diyelim.
Bak en çok korktuğum şey ne biliyor musun? Zaten sesi yüksek birisi. Şimdi bir de kulaklık var. Sen normal sesle konuş, tamam mı? Ben seni duyacağım. Sıkıntı yok.
Ben size normal konuştuğumu düşüneceğim muhtemelen ya.
Tamam.
Beni uyarırsınız.
İnşallah ben anlatırken çabuk anlarsın, o kadar bağırmana gerek kalmaz.
Ama normal.
Beni 100 kere falan uyarabilirsiniz. Hiç problem. Ama usanmadan uyarın.
Şöyle yapabiliriz anne.
Amin. O zaman takıyorum ben gözlüğümü.
Şimdi ben ayarlayalım. Bir dakika. Önce annemi ayarlayalım. Yazık, kendi bağlıyor kadın Bedirhan. Dön. Bedirhan görmüyorsun değil mi?
Yok, şu an yok.
Bu kaç?
3.
Başlayabilirsin.
Bağırma. Dakika bir gol bir bağırma ya.
2 tane.
Hı.
2 tane.
Ne?
2 tane.
2 tane.
Tamam.
Ne?
Su. Sürahi.
Sürahi. <laughs> 2 tane sürahi yok evde.
Bardak. Su bardağı mı?
Ne istiyor?
2 tane su bardağı mı?
Hı. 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 Hı.
Gideyim mi?
Hı.
Abi iki tane ne ya? Aybüke iki tane neymiş?
Tamam dur bir dakika. Bir tane su bardağı.
Niye iki tane demiş?
İki su bardağı. Ne? Beyaz. Beyaz.
Bağırma. Aybüke bağırma.
Beyaz.
Bağırma. Sakin.
Un. Unla mı başlıyoruz önce?
Şu an sen gidiyorsun ya oraya. Senin gözün kapalıymış da bir yerleri görmüyormuşsun gibi hissediyorum. Ben bir şey görmüyorum şu anda.
Kap mı?
Masanın üstünde mi tarif acaba?
Her şey benim yüküm ama benim şu an. İki.
2 su bardağı un.
Bedirhan. Doldur.
Ya 2 su bardağı. Un nerede Aybüke? Allah seni var ya, ben saçacağım bunları şimdi buraya.
Bebekten ben değilsin.
Gerçekten görmeyerek de bir şeyler yapabiliyorum.
Dolduruyor.
Yapabiliyor mu? He? 2 su bardağı un tamam.
Avlar lar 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 lar.
Tamam, 2 su bardağı un tamam. Bu tamam. Dinle.
Bitti mi bu? Bu.
Hı?
Bir su bardağı.
Şeker. Dedi şeker şeker.
Bir su bardağı.
Şeker.
Şeker. Şeker.
Ne?
Konuşmuyor ki kadın. Sen dinleme. Sen
2 su bardağı.
beyaz.
Tuz mu? 2 su bardağı tuz olmaz ki.
Pudra şekeri. Nasıl anladım lan?
Pudrayı nereden anladın Aybüke?
Burada gördüm de ondan.
<laughs> Allah seni ne yapmaya. Nerede? Tamam bir dakika, şu unu bir çek önümden.
Bu pudra şekeri.
Tamam unu önümden çek.
Buna dökecekmişsin. Buna dökecek.
Tamam un var ya, onu bir çek işi bittiyse. Makas ver bana. Neredesin? Makas. Makas.
Sakin ol. Çok hızlısın.
Su bardağı nerede? Su bardağı. Su bardağı nerede? Tamam. Tamam. Ya Allah'ım kimseyi
Ne? Ne? Ne?
görmez eyleme. Şu an var ya boşa döküyorum, 3 su bardağı falan oldu orada. Yeter mi?
Tamam.
Tamam bu 1 mi?
Ya bir tane be. Okey.
1 mi 2 mi? 2.
Tamam tamam. Bir tamam bir bitti.
2 dedi.
Yok yok. Tamam.
Al tamam, bunun işi bittiyse al.
Heh, başka?
Dinliyorum. 20. 25. Milim. Gram. 25 gram.
Kulağım delindi, bağırma. Sakin.
Sen bir dakika durur musun? Yanak.
Ne?
Kakao.
Benden kakaoyu nasıl biliyorsunuz arkadaş?
Sen niye ağzını kımıldatıyorsun ki? Ben seni duymuyorum zaten. Ağzını mı kımıldatıyorum? Ses mi çıkartıyor?
Yok, sen olaya bak. Sen olaya odaklan. Ne diyor kadın? Ne diyor bu?
Al, al, al. Kakao bu.
Kakao.
Ben bardağı tartının üstüne koydum. Darasını aldım.
Bağırma.
Doldur.
Tamam. Nereden göreceğim 25'i? Ben bunu dolduracağım ya. 25'i nasıl göreceğim?
Ben sana dur derim.
Ha tamam. Nerede? Ağzını... Ha, ağzı açıkmış. Nerede?
Doldur önünde. Elinle bul.
Tamam mı? Tamam mı?
Doldur, doldur.
Ses ver.
Doldur.
Tamam mı diyorum, acaba müzik dinliyorsun ya.
<laughs> Tamam, tamam.
<laughs> Çok mu?
Tamam. Dur.
Çok mu? Yeter yeter diyor. <laughs> Yeter. Bak bana bak. Beni anla.
Seni anla.
Beni anla. Anla. Tamam. Bir de bağırma. Tamam hadi devam.
Neyi anlayacağım?
Tam boş ver. Şimdi anneni anla. Al. Ha.
Pardon.
Bunu. Bunu. Bir şey dökmediniz. Nasıl karıştıracağım?
Şimdi bunu karıştırıyoruz. 1 buçuk.
Tamam mı? Tamam.
Meme. İnek.
Tamam mı?
Sen bir dakika durur mu? Karıştır sen. Kabartma tozu. Bir tane. Al aşkım, bir tane hamur kabartma tozu ekle.
Tuzu. Tamam.
Bir numarayım ve öyle kalacağım. İyi olana da kimse iyi demez.
Bunu al.
Yağ, yağ, tereyağı.
Dur dur dur. Yavaş. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. 160 gram. 160 gram tereyağı.
Allah'tan kolay tarif seçtin.
Eriteceğiz.
Nasıl?
Siz nasıl anlaşıyorsunuz ya?
Ben anlamıyorum.
Birbirinize bakıp duruyorsunuz.
Ne de diyorsun anlamadım ki ben.
Bir dakika.
160 gram ne?
160 gram tereyağı eriteceğiz mi? Eritip buna mı dökeceğiz? Doğru mu? Yağdan buraya 160 gram koy.
Nereye koyacağım? Buraya mı?
Bol. Ama ben gösteremem.
Bu diyorsun.
Bunu bırak mesela buraya. Bu eline bu. Ha.
Bu neyin üstünde ya?
Peki peki peki. Canım ya. Peki peki peki.
Dur. Bana dur de, dur de. Devam mı? Devam mı?
Bedirhan iki kaşıkta 160 gram olmuş olma ihtimali var mı hayatım?
Hiç kaşık hesabı ölçmedim biliyor musun?
Gözlerin kapalı, çok huzursuz değil mi şu an?
Tamam mı?
Daha 70-90 gram oldu.
Tamam mı? Kaşık ters döndü. Tamam mı?
Çok az. 4 gram.
4 gram ne? Elim ölçü mü Aybüke? Tamam mı? Tamam mı?
1 gram daha. Tamam. Gel elini yıkayalım. Abartma.
Tamam ne? Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne? Nereye gitti anne? Şimdi ne yapıyoruz? Anne beni duyuyor musun? Ne yapıyoruz şimdi? Şuna bir dur de, şuna bir dur de. Eğlencen bitti mi? Anneni dinle çabuk. Ne yapacağız? Ha?
Bir tane.
Şurada bir kapak mı açık? Hep kafamı vuracakmışım gibi hissediyorum.
Ne yapıyorsun anne ya? O yaptığın hareket hiç hoş değil. Bu ne? Aşkım neler yapıyor bir görsen.
Vallahi. Dur.
Bir tane.
Ne bir tane?
Yumurtla. Yumurt. Bir tane.
Niye yumurtlasın? Kadın yumurta istiyordur. Neden yumurtlasın?
Buna mı?
Elime. He? Bana mı dedin? Ha içine. He? Ne anlatıyor Aybüke?
Eldiven. Eldiven.
<laughs> El kırdım gitti. Artık yapacak bir şey yok.
Niye önce eldiveni giymedin?
Görmüyorum nerede ne olduğunu. Üstüme de silmek zorundayım. Eldiveni ver. Eldiveni ver, eldiveni. La oğlum sen bizi dinlemiyor musun? Sanki senin gözün kapalı Aybüke, benimle oyun oynama lütfen.
O kadar bağırdın ki duydum.
Başparmağın nerede?
Bedirhan eldiven giymeyi de bilirsin yani.
Bu mu başparmağı?
Tamam doğru doğru doğru.
Ha, doğru de, tamam bu kadar.
A1 seviye.
Oluyor mu Aybüke? Ha, sen o beni duyuyor. Oluyor mu? Tamam devam. Tamam. <laughs> Ne vuruyorsun lan?
Bedirhan.
Anne sıcak elimi yakar.
Beni dinle.
He.
Annem sana derdini anlatamaz ya hayatım.
Tamam.
Sen benimle konuşman gerekiyor.
He, dinliyorum. Ama sıcak mı? Sıcak elimi yakar.
Bedirhan dinle.
Hı, dinliyorum.
Yağı katacağız şimdi.
Sıcak mı? Huh.
50'de 50'de iyi dedi.
İyi mi? Okey tamam dök.
Şimdi bu elinle dök.
Dur. Koy sen. Bu.
Evet o elinle dök.
Ne oldu? Elime değil buraya dökeceğim tamam. İçinde kaldı mı bak. Var mı içinde? Yok mu? Tamam. Yavaş yavaş karıştıracağım. Değil mi? Tamam.
Şimdi yoğuracaksın.
Önce karıştır dedi.
Ne?
Boş ver. Annem yüzünü dinlesen. Bir şey diyor sana.
Ne?
Bir şey.
Bana söyle, bana söyle.
Hayır. Anne sana bir şey söyledi.
Annem. Annem bana bir şey söyledi.
Ha evet.
Ne diyorsun? Hiçbir şey <laughs> demedim diyor. <laughs> Bunu yağlamayacağız mı?
Bunu böyle yoğuracağım.
Bedirhan yoğuracak.
Bak yine bir şeyler söylüyor Aybüke. Sana bir şeyler söylüyor.
Yağ. Biraz. Biraz. Biraz Allah rızası için yağ mı? Tereyağı mı? Sıvı mı?
Kulağım gelindi kulağım.
Ne olur? Tamam.
Kalk kalk.
Aşkım bu arada çok iyi yoğurduğunu söylemiş miydim?
Sen de çok güzel bağırıyorsun söylemiş miydim? Sen
Ben.
çok bağır, konuşma.
Ben çok mu konuşuyorum?
Hayır. Az konuşuyorsun. Çok kulağım bağırıyorsun.
Annemi anladım. Ne diyor biliyor musun? Bedirhan'ı takma dedi. Öyle değil mi? <laughs> Tamam. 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 Şimdi bırak. Şimdi tepsiyi yağlayalım.
Bu tamam mıymış?
Tamam dedi.
Bu tamam mı? Tamam.
Şimdi gel yağ. Temiz elinle tepsiye yağ dök.
Hepsi geldi mi?
Tepsi burada bak. Tepsiyi yağla. Dur ben açayım.
Kapağını açmadan bana niye veriyorsun?
Bu yağı elleme. Bu temiz bir kap. Bu elinle elleme.
Tamam. Döküyor mu? Döküyor mu?
Tamam. Ver. Şimdi tepsiye elini koy.
Tamam.
Yağla elinle.
Her tarafını. Her tarafını.
Yok her tarafı değil aşkım. Sadece orta kısmı yağlasan yeter.
Şurayı mı? Burayı mı?
Bu IQ'sunu evde mi bıraktı?
Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Anne biraz demiştin ama.
O durmadı. Döktü direkt.
Tamam.
Tamam buna.
Biraz kalkabilir misin?
Hı.
Şimdi bunu yuvarlayacaksın. İstersen eldiven tak buna da.
Tak. Tak.
Küçük küçük.
Buna da eldiven tak. Buna eldiven.
Al.
Bu elim kirli tak.
Ay bu small galiba.
Ya bu koca adamın elinde small nasıl olsun Aybüke? Şuna bir büyük getir olsun.
Yukarı kaldır.
Parmaklarımın arası. Parmak. Tamam. Ah yırtıldı mı?
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ne oldu?
Hadi.
Devam mı?
Onu bir karıştır bir güzelce, bir yağlanmış değil mi? O Bedirhan IQ'nu evde mi bıraktın? Aşkım küçük küçük diyoruz ya.
Duymadım. Küçük duymadım.
El algın var mı?
Küçük duymadım. Bu kadar iyi mi?
Yuvarlak yuvarlak küçük küçük Bedirhan. Beni dinle sen.
Bu iyi mi?
Oraya niye bakıyorsun?
Bu iyi mi? Bu iyi mi?
Bakayım. Bilmiyorum anne.
Beni dinle diyor. Bilmiyorum ki neyi dinleyecekse.
Ceviz büyük. Bir dakika tamam. Bu okey mi o zaman? Göster anneme. Biraz büyük değil mi? Okey mi? Tamam okey.
Okey.
Şimdi eşit parçalar halinde hepsini yap. Cevizimiz geldi. Kakao. Kakao. Bitter çikolata. Sen benim bitter çikolatamsın. Hah. Çikolata. Çikolata. Bu çikolatalar.
Bu gitsin mi?
Ne yapıyor biliyor musun? Bak.
Hı.
Böyle bak, bayılıyor böyle. Bayılmak ne demek?
Ne yapıyor? Anlamadım.
Bayılıyor çikolatalar. Bunları bunun üstüne mi dökeceğiz?
Anne eriyor mu? Eriyor mu? Eriyor, eriyor, eriyor. Eriyor, eriyor.
Eritmek.
Eritmek.
Bunları eriteceğiz.
Evet.
Eritelim.
Ben mi eriteceğim?
Bu çikolataları küp küp bunun içine at.
Tamam. Ucu nerede? Bana niye vurdu?
Ya hızlı ol diyor. Ne diyeceksin?
Hızlı ol. Tamam.
Dişimizi sıkıyoruz burada yavaşlıktan.
Tamam mı? Kap kaldı mı?
Ya aşkım niye sorup sorup duruyorsun? Verilen görevi yap işte. Niye soruyor?
Jelatin kaldı mı?
Ne?
Bir şey yok.
Şeker.
He tamam boş ver he.
Tamam mı?
Tamam mı? Okey mi?
Tamam, bunu eritip geliyoruz o zaman. Tamam. Eridi şimdi. Al bunu.
Tamam mı?
Hı hı. Gel buraya. Koy aşkım. Ben şunu bir alayım içinden.
Bana eldiven nerede? Ne oldu?
Eldiven takmak ister misin?
Zaten eldiven istiyorum, ver.
Ne diyor lan bu? <laughs>
Eldivenimi ver, eldivenimi. Ha. Dur.
Bandıracağız, bandıracağız, bandıracağız. Bandıracağız.
Bunları.
Buradan al, bandır koy. Ama tersini. Bandırdığın yer üstte kalsın.
Tamam. Şimdi bunu aldım.
Bandır.
Bandırdım. Parçalanıyor.
Ay aşkım niye bastırdın?
Sen bastırdın. Bak. Ben yapamıyorum ya.
Onun ne yapıyor? <laughs>
Parçalandı. Böyle bastırıyorsun üstüne. Bunu ne yapacağım?
Ye ye.
Yenmez bu kız. Nereye? Al. Bozduğunu ye. Al bunu da ye, şunu da ye. Ben yemem.
Yemeyeceğim, elime koy ne olursun.
Hı, tamam. Sen karışma. Bu karışmasın. Ha ben yapacağım, o karışmasın. O çok bastırıyor. Tamam. Böyle.
Bu ne?
Tamam mı bu?
Ellerin ne senin ellerin?
Harika. Daha iyi bir kurabiye yemedim hayatım.
Okey. Çikolata azaldı, görmüyorum.
Çok iyi gidiyorsun. Ben sana müdahale ederim çok kötü gidersen.
Okey. Niye güldü? Olmadı mı? He?
Aşkım neye benzediğini söylemeye dilim varmıyor.
Ne bu?
Çok güzel. Annem diyor ki çok güzel.
Ama bak bana böyle kaldırıp attırıyorsun.
Annem diyor ki çok güzel. Annem diyor ki çok güzel.
Ama gülüyormuş.
İkili reise bak, ikili yapmaya başlamış.
Yüksek.
O değil.
Tam o ters döndü. Sen bilmiyorsun, sen görmüyorsun ki. Ben görüyorum, sen görmüyorsun.
Ne?
Boş ver.
Aşkım ne konuşup duruyor bıdır bıdır, hiçbir şey anlamıyorum.
Tamam mı? Okey mi?
Bana anlatman için bıdır bıdır konuşma.
Bu iyi mi? Bu iyi.
Çok iyi.
He.
Bir tane kaldı şu.
Tamam mı? Okey mi?
Şimdi bunu fırına koyacağız aşkım. Tamam.
Eldiveni çıkarayım mı?
Çıkart çıkart. Şimdi bunu
Okey, anladım, tamam.
ama elleme dedi, elleme dedi.
O kadar da değil Aybüke. Fırın sıcak. Sıcak.
Gel gel. Gel lan gel.
Yanarım. Lan elim yanar, sıcak.
Gel birlikte birlikte gel. Ben senin elini yaktırır mıyım? Gel.
Bağırma, tamam.
Ya tam yalvarma, ver ya ver.
Çok şükür.
Çok şükür. Ellerine sağlık.
Birbirimizi kırmadan dökmeden bu tarifi de tamamladık.
Aşkım ben hiçbir şeye kırılmadım. Ben hiçbir şey duymadım çünkü.
Çok kırıldın.
Kırılacağım şeyler mi söylendi?
Yok.
Ben de sana söylemedim.
Evet arkadaşlar, benim bulduğum kurabiyeyi yaptı <laughs> damadım.
Peki bir şey soracağım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Hadi ben görmüyorum da siz bunları niye böyle <laughs> dizdirdiniz, bana bir
Ama bunu
Ama
açıklayın.
amaç ellememek. Yani her şeyi sen yaptın.
evet, amaç senin elinden olacak her şey.
Hiçbir şeye dokunmadık yani.
Bakalım mı tadına?
Bu arada görüntüyü bir gösterebilir miyiz? Görüntü güzel. Yani kurabiyelere bakın sadece. Mesela şunu çıkarsana. Bak göster. Heh. Çatlayan kurabiye. Onu böyle böl yiyelim.
Ve çatlak.
Aa, çok güzel olmuş. Şimdiden bayıldım.
Benim tabii bakma.
Çok güzel.
Vallahi yapmışsın.
Vallahi güzel. O malzemeyi bana kat, ben de güzel olurum.
Hı.
Ve gramajlarını da hiç şey yapmadı yani.
Gözüm kapalı bile yapmışım. Bu serinin devamı gelsin. Görmüyorum, duymuyorum, bilmiyorum serisinin devamı gelsin.
Az önce
Yok. Vazgeçtim. Gayet güzel. Ben sonucu sevdim.
görüntüye bakma şimdi, ayırırız bunları ya. Ayrılır mı ki?
Ayrılır.
Çok da rahat kalkıyor.
Bak. Yani bize bu kadar yağı zaten. Değil mi?
Bize bir tane.
Ben başarılı buldum. Eline koluna sağlık. Anne teşekkür ederiz tarif için.
Vallahi çok güzel.
Rica ederim.
Anlatım
Kolay bir
Kanalımıza abone
için.
şey.
olduğun için, bize katlandığın için. Eğilme aşkım, kalk. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler anne.
Afiyet olsun.
Evet. Bence güzeldi. 10 üzerinden 10 veriyorum.
Güzel.
Ellerinize sağlık.
Ben kendime 10 üzerinden 15 veriyorum. 10 üzerinden 15'lik bir performans sergiledim.
Geçen hafta bana 10 üzerinden 9,5 verdin. Ne kadar kötüsün.
Hayır.
Masa için öyle. Ben 10'da 10 verdim.
Kendime diyorum hayatım.
Hep kendine veriyorsun diyorum ben zaten.
Hayır. Kendi performansıma, yemeğe değil.
Hem yine kendine vermiş oluyorsun.
Gözüm kapalı yine çok güzel yaptım yani.
Ne yapacaksın? Eline her şeyi verdik zaten.
Tamam olsun. Ben kendime 10 üzerinden 15 verdim. Ne oldu? Sıkıntı mı var?
Tamam, ver.
Seninki de 10 üzerinden 20 idi çünkü.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İlginiz için teşekkür ederiz.
Lütfen abone olup like atıp yorum yapmayı ve zili bildirimi açmayı unutmayın. Her hafta tekrar yeni videolarla karşınızda olacağız inşallah.
Şimdi annem Eskişehir'e gidiyor. Tam burada bu videoda bu pozisyonda
Eskişehir'de olacak bu videoda.
olmak isteyen, hayır olmak isteyen bizle hemen iletişime geçsin.
Ha, konuk.
Hemen konuk alalım.
Evet, konuk gelmek
Bize bir anlatıcı konuk lazım.
Arkada büyük bir ekip var bu arada. <laughs> Yani o yüzden sesler duyabilirsiniz arada bir telefonlar falan sessiz alınmamış olsun.
Evet, bir
Önemli değil. Berekettir, sağlıktır.
evet.
Teşekkür ediyoruz kanalımıza abone olduğun için. Seni çok seviyoruz. Sağ ol. Allah razı olsun.
Ben de sizi seviyorum.
Görüşmek üzere.
Sizi çok öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
3.